Muhabbet Kuşları Dünyası kanalından herkese selamlar dostlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, ismini yine değiştirdim. Değiştirme sebebim güzel olmamıştı. İnşallah en iyisi bulana kadar devam. Daha da yeni başladık işte. Arkadaşlar bugün bir haksızlık yaşadık. Bak, albino takımımızın yavruları fullce öldü. Neden bilmiyorum. İyi seyirler. Videoda anlatacağız. Arkadaşlar bu kuşlarımızı tekrardan yan yana attık. Ayırma yöntemini denemiştik. Hayvanlardan biraz yavru alınmış ama nedendir? Kuşları bir türlü ama güzel yan yana duruyorlar. Bak maşallah diyelim. Tedirginlik de yok. Bilezikte olan numarayla sahiplerine ulaştım. Adamın bir sıkıntı olduğunu söylemedi yani. Kuşlarım güzel dedi. Arkadaşlar bugün mamalıklar pis olduğu için mamalar yere sermek zorunda kaldım. Zaten birçoğu da yemiş. Hatta burada hiçbir şey kalmamış bile. Arkadaşlar şuradan başlayalım takımlarımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Abone olup like atmayı da unutmayın size zahmet. Maşallah çıkmaya devam ediyor dostlarım. 3 yumurtası kalmış. Maşallah esirgemezseniz sevinirim. Dostlarım inanın bana biz de burada emek veriyoruz yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da yeni yeni dizmeye başlamış. Maşallah. Maşallah esirgemeyin dostlar. Bu şekil. Alta geçtik. Rainbow erkeğimiz hemen çıktı zaten. Orada çıkartmaya başlamış maşallah arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Maşallah 4 numaralı takımımıza. Rainbow'umuza. Bu kuşumuz daha çıkartmamış dostlarım. Nedendir bilmiyorum. Demek ki birkaç günü daha var. Hemen de girdi yuvaya kerata. Daha yumurtlamamış gördüğünüz üzere. Ama kuşlarımız gerçekten irilik 10 numara bu kuşlarım. Yani çıkın da görsün sizi takipçiler ya. Maşallah. Bu şekil güzel hayvanlar. Yine burada jumbo erkeğimiz. Bismillah. Ve Japones dişimizin yavruları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlıklı, güzel bakıcı bir kuşa benziyor. Bu kuşumuz da maşallah böyle bir nedense saldırgan özelliği var. Allah ısırdı ha. Kuş deli ya. Maşallah esirgemeyin. Harbi de güzel bir kuş yani. Jumbo ya şov ayarında. Hemen buraya geçelim. Bir yavrusu çıkmış ama kuş göstermek istemiyor.
Fazla da zorlamak istemiyorum. Erkek çıkaydı ya neyse. Arkadaşlar bunlar sabahtan beri çiftleşiyorlar maşallah. Vallahi bu ne hırs. Eşlerini değiştirdim arkadaşlar bunların. Bunun dişisi full yavruları öldürdü. Onun için de bu kuşu da eşlemiştim, bu yeşili. Bir abimizden getirdik. Vallahi iyi de iş oldular. Şeytanın kulağına vursun. Umduğum gibi gidiyor. Arkadaşlar maşallah esirgemeyin. Vallahi dişi de yuvaya bakıyor. Belki 3-5 güne kadar yumurtayı da atar. Maşallah kızım, aferin aferin. Oo girdi bile. Yuvaya girdi hayvan. Şeytanın kulağına vursun. Rainbow'umuzun bir yavrusu büyüyor. Büyümekte. Yanlarında Rainbow. Kapatayım, bunları fazla rahatsız etmeyin. Bunlar biraz fazla rahatsız oldum mu sıkıntı yani hayvanlar. Yeşilimize geldik maşallah. Maşallah esirgemeyin dostlarım. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bunlar da büyümeye başlamış. Arkadaşlar bu takımımıza nazar değdi galiba. Bütün yavrular öldü. Koca koca olmuşlardı. 30 günlük yavrular. Hepsini mefta ettik. Bugün yuvalıklarını değiştirdim. Olur ya, her ihtimale karşı bir hastalık olur, bir bakteri olur diye. Ama oldu yani. Şanssızlık diyelim. Bunda da vardır bir hayır. Her şey güzel gitse dünyada sıkıntı olmaz. Albinolarımız. Arkadaşlar buraya bir takım kuş getirmiştim ama geldiğiyle gittiği bir oldu. Bir abimiz istedi, ona gönderdik. Tekrar takımımız da gelecek buraya inşallah. Arkadaşlar mavi dişiyi buraya dinlendirmeye aldım. Çünkü yavrularını öldürdü hayvan. Nedendir bilmiyorum. Öldürünce ben de bir ayırayım dinlendireyim dedim hayvanı. 3 az yavru almıştık. Herhalde ondan. Jumbo da iyi pişiyor valla. Bir türlü erkek bulamadık o kuşa. Getirdiğimiz erkeğe de başka kuş kaptı. Şu dişi 4-5 aylık ama hala hayvan eş almadı nedense. Ya erkekler iyi değil, kızmamış. Salmamıza geçtik maşallah. Yiyin tosunlar yiyin. Albino yavrumuzu gördünüz mü? Güzel bir kuş. Bakalım şöyle. Ele kola da alıştırdım dostlar, biliyorsunuz mu? Şöyle şey. Gel. Ne kadar da olsa kalabalıkta kaçıyor ama akıllı yani. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar bu şekil. Üretimhanemiz, salmamız. Kuşlarımız birçoğu tüye girmeye başladı. Damızlık olacak inşallah buradaki kuşlarımızdan. Arkadaşlar bir de şuradaki 4 üretim kafesini kaldırdık. Nedenini söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar artık 45'e 35 üretim kafesleri alacağız. Allah'tan zarar ziyan olmazsa getireceğim. Çünkü baktım bu 4 üretim kafeslerinde ne kadar da olsa ufak geliyor hayvanlara. Arkadaşlar Jumbo'yu göstermemiştim. Bir dakika hemen Jumbo'yu da göstereyim de. Hemen. Jumbo çıkarsa siz zahmet. Bismillah.
Aferin. Maşallah kızım. Dişili erkekli yatıyorlar maşallah jumbolarımızı da. Vallahi bunlar da deli gibi eşleşiyor. İnşallah umut ettiğimiz gibi de dişi de yuvaya girmeye başladı. Arkadaşlar Rainbow dışarıya çıkmış. Göstermek istedim. Arkadaşlar üretimhanemiz bu şekil. Gördüğünüz üzere. Ama çok yakında buraları full. Allah'tan zarar ziyan olmazsa inşallah 30, 45'e 35 üretim kafeslerinden dizeceğiz. İyisinden üretim yuvalıklarını da alacağız. Allah'tan zarar ziyan olmazsa yine diyorum, yine diyorum. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şimdi bu ne kadar da olsa bu kafesler 35'lik kafes. 45'lik değil. Kare oldukları için hayvanlar ne kadar da olsa rahat olmuyorlar. Rahat olacak kafesi yuvalıklar lazım bize. Bunlar da ne yapmışlar böyle ya? Yememişler, sıvamışlar yüzlerine ha. Ama iyi bakıcı hayvanlar. Maşallah esirgemeyin, yine diyorum, yine diyorum. Dostlar. Bir bakalım içeriye bir daha. Abiler. Kuşlar bu şekil. Şuraya baktık değil mi? Oraya bakmıştık. Yeşil erkeğimiz. Arkadaşlar şimdi neden 45'e 35 üretim kafesleri diyecek soracak olursanız daha rahat. Bakın gördüğünüz gibi kafesi. Kafes daha rahat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha hayvan rahat ediyor. İçinde. Aynen bu şekil sistem yapacağız. Bu şekil. Bu kafeslerden 20-25 takım yapacağız. Hedefimiz 50 takım kuş. İçinde şov jumbo da olacak, rainbow da olacak. Vesaire. Bütün kuşlar, kuş çeşitleri olacak. Ama yerli de olacak. Ne diyeceksiniz? Herkes şov muhabbet kuşunu alamıyor. Veyahut da normal jumbo'yu alamıyor. Adamın 100 lira bütçesi var. Şov jumbo 100 liraya verilmez. Kendiniz biliyorsunuz piyasasını yani. Bilmeyen arkadaşlar da yazın. Arkadaşlar kuşunuzda bir problem, bir sıkıntınız varsa yazın yani. Yorumlarda da yazın. Numaramı da bırakayım. Arayın yani. Gerek Instagram'dan yazın, gerek Facebook, WhatsApp, Messenger hepsini kullanıyorum Allah'ın izniyle. Yazın, yardımcı oluruz. Bazı abilerimiz sağ olsun, teşekkür ediyoruz, aradı. Yardımcı oluyoruz yani. Herkes, biz size yardım edeceğiz. Siz bize yardım edeceksiniz. Bir şekilde ilerleyeceğiz. Yoksa bir anda uçup gitmek imkansızdır. Yani Allah yürü kulum derse yürür gideriz inşallah. Mevlam'ın izniyle. Arkadaşlar kuşlarınızda eğer yavrularınızda tüy dökülme varsa bu direkt French molt anlamına gelmez. Yuvalıklarınızda biraz hava boşluğu bırakırsanız hafif, nasıl anlatayım size? Şu gördüğünüz gibi, bir dakika yine hemen anlatıyorum.
Şu şekilde boşluk bırakırsanız çok süper olur arkadaşlar. Hayvanlar boşluktan nefes alması daha da rahatlaşır. Dostlarım, hani bunu biz de abilerimizden gördük, uyguladık. Gerçekten doğru bir sistem. Bakın şuradan anlatayım size. Şu sistem. Bunu alttan hava alsın hani ki hayvanlar hem nemden olsun hem buhardan olsun, fazla nem fazla buhar hayvanlara da zarar verebilir. Bu tüye geçmiş yavrularınız için geçerlidir dostlarım. Yavrularınız iyice böyle 20-25 günlük olduktan sonra tüy kapsülleri yuvalığa birikecektir. Bu da nefes almasını engeller hayvanın. Bazı konularda yardımcı olalım size bu şekil. İnşallah albinolarımız geri tekrardan yumurtlayacak dostlarım. Bir dediğim gibi herhangi bir bilgiye ihtiyacınız olur. Hangi yemi kullandığımı sormak istersiniz. Hangi kafesi kullandığımı sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Hangi suluğu kullandığımı sorabilirsiniz. Kalamar kemiğini kullandığımı sorabilirsiniz arkadaşlar. Gerekli bilgi ihtiyaçlarınızı sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz. Akıllı yemlik tavsiye ederim. Akıllı yemlik gerçekten güzeldir. Her konuda yani alttan böyle çıkartıyorsun. Kapsüller. Arkadaşlar akıllı yemlikten bu alttan çıkarttıklarınızı çöpe atmayın. Ne kadar da olsa hayvanlar içine döktükleri oluyor. Eğer yemeleme makineniz varsa onunla eleyin. Yoksa da bir abinizden bir tanıdığınızdan rica edin. Elettirin. İnan bana 5 kilo 6 kilo kapsülden yarım kilo 1 kilo yem çıkıyor. O da yani devir tasarruf devri yani şu anda. Mecbur tasarrufa ihtiyacımız var. Ne kadar da olsak o kadar zengin değiliz. Paraya her zaman ihtiyaç olur. Tasarruf edersek daha fazla kazanırız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tüneliniz pis olduğu zaman direkt tünelinizi çöpe atmayın. Ufak bir törpüleme kağıdı, törpü alın. Törpüyle törpüleyin arkadaşlar yani. Hemen çöpe atmanıza gerek yok. Ziyan olmasın. Dediğim gibi devir tasarruf devri. Bu şekilde üretimhanemi göstereyim. Yorum yapıp bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun inşallah. Dediğim gibi soracak başka sorunuz, başka bilgi ihtiyacınız olur. Her türlü yardımcı olurum. İsmim Yakup Duman. Instagram'dan Muhabbet Kuşlarım adlı hesabım. Facebook'tan Face'den yani Yakup Duman olarak beni bulabilirsiniz. Numaram da YouTube'da alta yazacağım zaten oraya. Bir açıklama kısmına yazacağım. Bu şekilde kuşlarımı da göstereyim. Herkese iyi günler, iyi seyirler dilerim.